Canlı yayındayız şu anda. Evet, Allah'ın güzel kulları. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Yine biz ee,
Evet, hadi bakalım.
Uganda'da gezimize devam ediyoruz. Gezimize devam ediyoruz ama yani her taraf e, ayrı bir macera, ayrı bir güzellik. Ya
Sabri Bey, şöyle bir gelir misin? Çok burada. Ahmet abi. Önemli bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bakın sevgili dostlar, bizler de Afrika'nın çok yerinde kuyular açıyoruz. Ve kuyu açmak için de özellikle buraya geldik. Bugün e, altı tane kuyumuzu hizmete açtık. Şimdi su kuyularını kimler kullanıyor? Bakın yerel halk kullandığı tek su kuyusu burası. Ve şunu ifade edeyim size, çok önemli bir nokta. İkindi namazının vakti geçmek üzereydi. Biz buraya bu cami tamir etmek için dernek olarak geldik. Ve e, dedik ki acaba abdesti nereden alabiliriz? Bu su kuyusunu gördük. Bakın kim açmış? Yine bizden biri. Görüyor musunuz?
evet.
Allah razı olsun. Yani on bin kilometreden geldik.
Sakarya cemaatinde.
Bakın şurada ben abdest aldım. Ve namazımı kıldım.
Elhamdülillah.
Bu insanlar da benim namazımı kılmama vesile oldular.
Evet. Evet.
Yani e, bunun gibi bir örnek daha vereyim inşallah. Bugün işte bir su kuyusu açtığımız yerde de inanın tam on iki kişi Müslüman oldu. on, on üç kişi değil mi?
on üç kişi. on üç kişi, on üç.
on üç kişi Müslüman oldu.
Elhamdülillah.
İkisini şöyle bir değerlendirin inşallah. Ona göre dünyada ne yapabilirsek ahirete önden gönderdik bunlar olacak inşallah.
Aynı hocam ya.
Hepinize saygı ve selamlarımı iletiyorum.
Aynı.
Hoşça kalın.
Bu bir yıl önce açılan bir su kuyusu. Bir yıl önce açılan su kuyusu ve insanlar belli bir saat veriyorlar. Saatte gelip buradan herkes suyunu dolduruyor. Evet. Bu caminin tamiratını da e, merhum Fahrettin Yıldız adına merhum Ayşe Yıldız, İsmail Yıldız ve ailesi camisi olarak burada tamirat yaptı. E, böyle bir yer. Yani bunlar gibi her köyde var, her yerde var. E, bunların camisi burası işte ya. Cami dediğimiz yer bura. E, bizim camileri bu şekilde. Evet, burası cami işte. Bu kısımda arka cemaatte kadınlar namaz kılıyor. Önde erkekler kılıyor. Yerde bir hasır. Ee, burada böyle yani saçlarla falan tuğlalarla örülmüş çıplak bir vaziyette. E, duvarlarında herhangi bir şey yok. Ama haz alaraktan samimiyet e, içerisinde kılıyorlar. Allah kabul etsin. Namazlarını, ibadetlerini yapıyorlar. Burası yine bunların evlerinden biri. Şurası yine evlerinden biri burası.
Yine vatandaşın evi. Selamünaleyküm. Bir taraf mutfak, bir taraf. Selamünaleyküm. İçeride kimse yok. Baktım ama yok. Şimdi kimse yokken de girilmez. Ha? Ha o e, şey mi? Ha. Burası da lavabo öyle mi? Tuvalet. Hmm, burası da tuvalet. Aziz kardeşimiz. Burada e, bizlerin yardımcısı, işleri takip eden kardeşimiz. Kendisi Manisalı. Evet. Ya anlatmaya gerek yok. Hakikaten e, dünyanın birçok yerine e, gidilebilir, görülebilir ama bu türlü yerlerde görmek farklı bir şey. Hakikaten farklı bir şey. Çünkü e, insanların bir şeyi yok ama umutları var. Yüzleri gülüyor. Ufak bir şey verseniz memnuniyeti süper, muhteşem. Yani dedim ya, çocuklara bir şeker veriyorsunuz. Büyüklere de verseniz hakikaten muhteşem. Yani bir, bir para veriyoruz gönderdiğiniz zekatlardan veya kendi şeyimizden olanlardan. Yani verdiğiniz o parayla muhteşem bir şekilde seviniyor, gözleri gülüyor. Ya muhteşem, muhteşem, muhteşem ötesi bir şey burası. Hakikaten e, etkili, etkilendiğimiz bir nokta.
Çok geç kalacak. Ama on dört dakika var.
on dört dakika varmış. Doktorum namazı kılam öyle gidelim biz. En azından ezan da okuyalım inşallah. Namaz kılacaksa yanımda da şu seccade gerçi ya. Lan ne yaptın lan? He? <laughs> Lan. Ay sen. <laughs> Evet. Gördüğünüz gibi güzellikler, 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 muhteşem güzellikler. Biraz önce yağmur vardı ama şu anda yok. Durum bu. Dur öyle. Evet şöyle yapalım. Hadi bakayım. Bay bay. Bay bay. Evet. Kara evlatlar bunlar. Aa! <laughs> Yani sevindirecekse görüyorsun işte bir görüntüye girmek bile bunları sevince boğuyor. Aa! <laughs> Ha?
Bilmiyor. Bilmiyor. Bilmiyor.
Şekerimiz kalmadı burada, yapacak bir şey yok. Şekerimiz kalmadı değil mi ya? Öbür tarafta ne varsa bitti.
Ağlaya ağlaya düştüm yollara.
Şükür olsun.
Şükür olsun muradıma kavuştum. Medine göründü, yandım tutuştum. Ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme. Ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme.
Evet, hakikaten farklı bir güzellik ya, anlat.
Hala gücünüz yerinizde mi? Hala gücünüz yerinizde mi?
Evet.
Bak you come. Şöyle yapacaksınız. Çöpü şöyle kaldıracaksınız. Şöyle tutun. Arkadan çekelim. Hem de bir iyilik yap görünür. Veya şöyle atın.
Ha.
Ha.
Arkadan resmini çekelim.
Tamam.